Kumunu kabi dede kumu.
Çınar, ne yapıyorsun yine sen?
Ben ben itfaiyeci kaybediyorum.
İtfaiyeci çocuk mu?
İtfaiyeci çocuk kaybediyor.
Kovanın içine mi girmiş?
Girmiş. Bak.
Aa,
Bak. Süsü bir yüzünü yapıyorum. İtfaiyeci çocuk kaybediyor.
İtfaiyeci çocuk kayboldu. Ama burada mı bir bakalım mı yine?
Bakıyorum.
Lütfen bir çeviriyorum, bak bakalım. Aa, içinden bir çocuk düştü. Çınar, içinden bir çocuk düştü.
Bak ağzı.
Bakalım.
Bak bak bu mu bu bak.
Bakayım. Aa, itfaiyeci çocuk.
Bak bu su.
Merhaba. Bulduk itfaiyeci çocuğu. Demek ki itfaiyeci çocuk kumların içinde kalmış.
Bak ağzında kum var.
Ağzında kum mu var? Hemen temizle Çınar.
Temizliği mi tabii?
Temizle, temizle, hemen temizle.
Tabii ya de.
Islak mendille mi temizleyeceksin?
Temizle.
Çınar al bakalım, çocuğumuzu temizle.
Bunu temizlemiyor. İstemediğin getiriyor.
Tamam, ıslak mendille temizleyelim. Çınar'cığım ver onu bana. Evet.
İşte yapalım.
Bak şimdi bir şey geliyor gene, kumları yara yara bir şey geliyor Çınar. O ne?
Araba.
Araba mı? Aç bakalım. Arabaya bir yol yapalım Çınar.
Bu kumdan, kumdan yapayım.
Hadi kumdan yapalım, böyle kenarları olsun Çınar. Çok güzel bir yol yapalım bu arabaya.
Kabuğdaki oda.
Kaybolacak ama yolunu gösterelim ona, tamam mı? Şöyle yap Çınar.
Siyasi.
Aç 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 yolları. Böyle yapalım Çınar.
Ay buzuldum ya deste.
Evet, neredeyse bozuluyordu Çınar. Yap Çınar'cığım arabayı şimdi gönderelim, tamam mı?
Uy.
Geliyor mu?
Diyor.
Getir getir getir.
Çınar'cığım.
Kapıyorsun uyası.
Getir oğlum.
Kapandı uyası. Bu üstünü de kapattı.
Çınar geliyor arabamız.
Dur dur dur. Üstünü kapattım.
Nereye kapatacaksın?
Buraya kapattım.
Üstünü mü kapatacaksın?
Şimdi
Nasıl kapatalım?
bak kapat. Bak kapattım burayı da.
Burada ne olmuş? Burada bir kazı çalışması yapmamız lazım. Burada bir şey var bunun içinde.
Kazıyorum.
Lütfen açar mısın kepçenle? Evet, doldur kamyonuna. Doldur. Ben de sana yardım edeyim. Geliyorum.
Bu duman.
Hop. Hadi hadi kazalım Çınar. Burada neler var bir bakalım. Çınar.
Ben bu yüzünü kazıyorum.
Evet, orayı kaz. Bence orada bir şey var Çınar. Bir bakar mısın kepçenle?
Bakıyorum.
Ben de küçük kepçeyle geliyorum Çınar. Açalım açalım. Aa! Araba nerede kalmış ya Çınar?
Burada bir pişe var.
Ne var anneciğim orada?
İçinde hiçbir şey yok içinde.
Hiçbir şey bulamadın mı?
Hiçbir şey yok içinde.
Hadi gel kepçelerimizle yine kazmaya devam edelim Çınar. Hadi kaz kaz kaz. Ben şuraya dökeyim de şurada bir inşaat var galiba. Şu inşaata biraz kum götüreyim Çınar.
Bir yerde.
Biraz daha yükler misin bana kum? Burada ben bir inşaat yapıyorum.
Ben ben de sayabilirim.
Hadi doldur doldur. Ben de biraz kürekle doldurayım Çınar. Sen de kepçeyle doldur, olur mu? Oo evet, süper oldu Çınar. Hadi onu oraya dökelim mi?
Dur, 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 yapmadık.
Hadi getir, inşaatımıza başlayalım. Burada ben binalar inşa edeceğim Çınar için. Bir şehir yapacağım.
Binaya misafirde.
Evet, şehir yapacağım senin için.
Dido, dido, dit. Dido, dit.
Oo, çok iyi doldurdun Çınar. Artık getir buraya dökelim onu.
Dur, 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 yapmadım.
Yapmadın mı?
Altındakini bir yapayım.
Yap yap, hadi hadi doldur doldur Çınar, doldur. Geliyorum.
Diyordum, dido, Cizu.
Dökelim. Vay be!
Aa, çok döktüm.
Çok güzel.
Çok döktüm anne.
Çok döktüm. Hadi biraz daha inşaat alanına kum götürelim Çınar. Lazım. Sesli yapalım Çınar. Hadi Çınar, dolduramadın mı?
Dolduruyorum anne.
Sana yardım etmemi ister misin?
İsteyim.
Sana büyük kepçeyle biraz toplamamı ister misin?
İsteyim.
Evet, doldur anneciğim.
Sen bunu
Tamam.
Ben bunu inşa edeyim.
Geliyorum. Sana yardım etmeye geliyorum arkadaşım. Evet, evet, süpersin Çınar. Dolduralım, dolduralım. Evet, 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 evet. Doldurdun mu Çınar?
Domuz durmadım.
Hadi ama inşaata gitmemiz lazım artık.
Doğru kaydı yükleyelim bize.
Yükleyelim hadi, ben sana yardım ediyorum. Burada küçücük bir kepçe var. Belki o biraz sana yardım edebilir Çınar. Doldur ve küre.
Doldum.
Hadi götürelim. Bravo Çınar. Çok güzel. Bütün kumların hepsini doldurdun Çınar.
Hepsini
Çok güzel oldu.
hepsini doldurdum.
Evet.
Sadece bir şey.
Haydi doldurduk. Arabalarımızı böyle koyalım ve selam verelim Çınar. Getir onu da. Dev kamyonunu da getir. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Hadi Çınar, bay bay yapalım.
Bye bye.
Görüşürüz.
İyisiniz.